Deniz suyu niçin tuzludur? Bir zamanlar iki kardeş varmış. Büyük kardeşin hali vakti yerindeymiş. Küçük ise yoksulmuş. Yılbaşı yaklaşıyormuş. Küçük kardeşin yılbaşı gecesi için bir tas pirinci bile yokmuş. Ağabeyine pirinç istemeye gitmiş. Ama ağabeyi asık suratlı ve kötü yürekli bir insanmış. Bol parası ve pirinci olmasına karşın kardeşinden bir tas pirinci esirgemiş. Küçük kardeş evine dönerken yolda aksakallı yaşlı bir adamla karşılaşmış. Dede nereden gelip nereye gittiğini sorunca o da başına gelenleri anlatmış. Ağabeyinin cimriliğinden yakınmış. "Sen onu aldırma," demiş yaşlı adam. "Sana bir arpa ekmeği vereceğim. Bunu al ve şu ormanda kayalıkların dibindeki mağaraya gir. Orada cüceler yaşar. Bu ekmeği onlara ver. Sana altın ve gümüş vermek isteyecekler. Sakın kabul etme. Eğer illa bir şey vermek istiyorlarsa taş değirmeni kabul edebileceğini söyle." Gerçekten de yaşlı dedenin de anlattığı gibi olmuş her şey. Cüceler ona altın, gümüş, mücevher armağan etmeyi önermişler. Ama delikanlı yaşlı adamın söylediği o taş değirmenini istemiş. Cüceler, "Değirmen bizim en büyük hazinemiz. Ama sen bize bu arpa ekmeğini getirdin. Biz de sana istediğini vereceğiz. Değirmenin kolunu sağa çevirirsen istediğin her şey olur. Sola çevirirsen değirmen durur," demişler. Küçük kardeş eve gitmiş. "Pirinç istiyorum, çok pirinç olsun," demiş. Ve değirmenin kolunu sağa çevirmiş. Değirmenden oluk oluk pirinç akmaya başlamış. Bir süre sonra kolu sola çevirince pirinçlerin akması durmuş. "Şimdi de et istiyorum," demiş. Küçük kardeş sevinçle. O da olmuş. Bunun üzerine yoksul adam karısıyla birlikte sabaha kadar her şeyi istemiş. Ev eşya dolu bir kiler, ahıra, hayvanlar, para, mücevher, yani akla gelebilecek her şey. Akşama da bütün dostlarını çağırıp büyük bir ziyafet vermiş.
Ağabeyi ansızın gelen bu zenginliğin nedenini öğrenmeye çalışıyor. Kardeşi de hızdan laf almaya çalışıyormuş. Bir süre sonra kardeşi de bir köşeye çekilirken görmüş. Eline alan taş değirmeninde "Tatlı, tatlı, tatlı istiyorum" demiş. Birden her taraf tatlıyla dolmuş. Ama kıskanç ağabey bu sırada sırrı öğrenmiş. Gece gizlice kardeşinin evine girip değirmeni çalmış. Hemen deniz kenarına koşup hazırladığı sandala binmiş. Amacı ıssız bir adaya gidip istediği her şeyi değirmene yaptırmak ve onları kimseyle paylaşmamakmış. Kürekleri çekerken karnı acıkmış. Yanında getirdiği ekmeği yumurtayı çıkarmış. Ama tuz getirmeyi unutmuş. Aklına değirmen gelmiş. Hemen denemek istemiş. Kolu çevirip şöyle demiş. "Tuz, tuz, tuz istiyorum." Değirmenden tuz akmaya başlamış. Tuzlar giderek sandalın dibine birikiyormuş. Kıskanç ağabey paniğe kapılmış. Değirmeni durdurmak istemiş. Ama başaramamış. Çünkü değirmenin kolunu sola çevirip durdurulduğunu bilmiyormuş. Bir süre sonra sandal tümüyle tuzla dolmuş ve batmış. Ama değirmen hala tuz akıtmaya devam ediyormuş. Suyun altındaki değirmenin kolunu kimse sola çevirmediği için şimdi bile bu değirmen tuz akıtıyor. İşte denizler bu nedenle tuzludur.